Maybelline Japonya için renkli maskaralar yapmış ve renkli eyelinerlar yapmış. Ben birkaç rengini aldım sizinle beraber deneyelim diye. Hiç de açmadım. Paketleri şimdi beraber açacağız. Önce gözüme bir far süreyim. Bu eyelinerla başlayalım. Bu keçe uçlu mürdüm gibi rengi olan eyeliner. Bakalım gözümüzde nasıl duracak. Aa, çok pembe pembe oldu. Eyeliner için doğru bir renk değilmiş. Aldığım maskaraları açacağım. Bir tanesi haki gibi bir yeşil, bir tanesi de mor. Yeşil olan siyah gibi gözüküyor. O yüzden yeşil olanı süreceğim. Diğer gözüme de moru sürelim. Bu arada maskara güzelmiş. Kirpik kıvırması, tutuşu, uzatması sevdim bayağı. Ve o yeşilliği verdi. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama mürdümü süreceğim. Mürdüm olan çok kirpiklerimi yapıştırdı birbirine ya. Siyah siyah duruyor. Bu taraf yeşil olan, bu taraf mürdüm olan. Normalde Maybelline'in eyelinerları çok başarılı olur ve özellikle siyah eyeliner'da ben onu kullanıyorum. Fakat sürerken ucu topaklanıyor ve şurada birikme yapıyor. Bu ürünü benden başka kullanan, deneyen varsa, farklı bir deneyimi olan varsa yorum yazarsa çok sevinirim.